Sevilen sanatçı Ozbi, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda Bandırma'da sahne aldı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Bandırma'da coşkuyla kutlandı. Etkinlikler kapsamında Ordu Caddesi Migros önünden Bandırma Cumhuriyet Meydanı'na gençlik yürüyüşü gerçekleştirildi. Yürüyüşe Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, Belediye Başkan Yardımcıları Niyazi Yeloğlu ile Cemal Adıgüzel, C H P Bandırma İlçe Başkanı Mehmet Atak, belediye meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileri, S T K'lar ve vatandaşlar katıldı. Ardından ünlü sanatçı Ozbi sevilen şarkılarını Bandırmalılar için seslendirdi. Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, Ozbi'ye teşekkür ederek çiçek takdim etti.
Katıldınız. Size çok, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Hepimize kutlu olsun. Değerli gençler, biliyorsunuz ülke işgal altında ve Bandırma'mızda iki yıl işgal altında kaldı. İşte bu koşullarda büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk geldikleri gibi giderler diyerek İstanbul'dan Anadolu'ya geçti. Evet, Karadeniz'de üç gün o azgın dalgalarla mücadele eden vapurun adı Bandırma'ydı.
Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcında atamızın Samsun'a ilk adım atmasında Bandırma'nın adı vardı. O yüzden biz Bandırmalılar bunun için çok gururluyuz. Onun için atamıza layık olmaya çalışıyoruz. Büyük Atatürk'e büyük minnet duyuyoruz. Bugün Atatürk'ü anma günü. Onun için büyük önderi, silah arkadaşlarını, Cumhuriyet'in ilk kadrolarını, Cumhuriyet'in önderlerini saygıyla, rahmetle, şükranla anıyoruz. Ruhları şad olsun. Değerli hemşehrilerim, tabii daha sonra biliyorsunuz düşmanı denize döktük. Düşmanın son denize döküldüğü yer yine Bandırma'dır biliyorsunuz. Ay Yıldız Tepe'de çatılmış silahların anıtı var biliyorsunuz. Orada seksen şehidimiz var. Evet. İlk başlangıçta Bandırma vapuru var. Son kurşunların atıldığı yerde yine Bandırma var. Yine biz varız. Bununla da gurur duyuyoruz. Onun için ben bütün Bandırmaları yürekten kutluyorum. Değerli hemşehrilerim, değerli arkadaşlarım, Büyük Atatürk bize çağdaş bir cumhuriyet emanet etti. Daha sonra bu cumhuriyet demokrasiye evrildi. Yani kendi kendini yönetmeye başladı. Dolayısıyla bugünlere geldiğimizde de bakın az önce ezanımızı dinledik. Eğer Büyük Atatürk olmasaydı, eğer Kurtuluş Savaşı'nı yapmasaydı bu ezanlar rahatlıkla okunamazdı. Onun için ona ne kadar minnet duysak azdır. Değerli hemşehrilerim, evet, ülkemizin daha iyi gitmesini istiyoruz. Daha iyi yönetilmesini istiyoruz. Herkesin işinin olmasını istiyoruz. Herkesin aşının olmasını istiyoruz. Herkesin mutlu mesut yaşamasını istiyoruz. Bu ülkenin kaynakları bunun için yeterlidir. Sizlere büyük görevler düşüyor. Bakın yeni yerel seçimlerden çıktık. Beni de Bandırmalılar olarak ikinci kez belediye başkanınız olarak seçtiniz. Ben de size minnet duyuyorum. Omuzlarımızda büyük bir yük var. Bu yükü hep beraber kaldıracağız ve kentimizi, Balıkesir'imizi, ülkemizi geleceğe taşıyacağız. Artık iktidar olmanın yollarını görüyoruz. Bunun önünün açıldığını görüyoruz. Balıkesir Büyükşehir Başkanımız Ahmet Akın'la birlikte bakın artık Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Bandırma Belediyesi birlikte. Bununla da mutlu, mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Size bunun için de teşekkür ediyorum hepinize.
Değerli hemşehrilerim, sizi bu soğukta daha fazla bekletmek istemiyorum. Değerli gençler, bu soğuk havada, bu rüzgarlı havada, Bandırma'nın o meşhur rüzgarlı havasında Ozbi'nin canlı müziği sizleri ısıtacak. Birazdan son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Bakın, milli mücadelenin kazanıldığından sonra birileri, padişah ve yakınları İngiliz zırhlısına binerek bu ülkeden ayrıldı. Ama biz, sizler her zaman Bandırma vapurunda olacağız. O vapurdan inmeyeceğiz. Onun için geleceğe sizlerle birlikte güvenle bakıyoruz. Daha güzel günler bekliyoruz. Her şey çok daha güzel olacak. Sizi seviyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Gece o bir karamel, tadını duyamam ki ben. Yine bir güzel koku ciğere dağılır hemen, yak ateşini gel, yanar o alevine küllenir, yanar yine o dolu siyaha köreten ışın benzer daha dönüşür dönüşür gülüşür silaha.